Arçelik Ultra Hijyen serisi çamaşır makinesi, çamaşırların 60 derece sıcaklıkta hijyenik bir şekilde havalandırılmasını sağlar. Özel ısıtıcılı hijyenik havalandırma programıyla kıyafetleri su kullanmadan havalandırır, ekstra bir işleme gerek kalmadan bakteri ve virüsleri öldürür. Aynı zamanda HomeWiz uygulamasıyla cep telefonunuzdan ihtiyacınıza en uygun programları makinenize indirip kullanmaya başlayabilirsiniz. Arçelik Ultra Hijyen serisi çamaşır makinesi, çamaşırlarınızdaki bakteri ve virüsleri %99.9 oranında öldürür, hijyen sağlar. Arçelik Ultra Hijyen serisi. Evinizi koruma teknolojisi.